Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor Nisa Bölükbaşı ve Ogeday Girişken hakkında sürpriz iddia. Survivor iki bin yirminin dikkat çeken isimlerinden olan Nisa Bölükbaşı, oyuncu Barış Murat Yağcı'dan ayrıldıktan sonra yine bir Survivor yarışmacısıyla adı anılmaya başladı. iki bin on yedi yılında düzenlenen Survivor'ı şampiyon tamamlayan Ogeday Girişken ve Nisa Bölükbaşı, geçtiğimiz günlerde arkadaş grubu ile Kapadokya tatiline gitti. İkili, önceki akşam bir arkadaşlarının doğum gününe birlikte katıldı. All Star kadrosunda yer alacağı konuşulan Nisa ve Ogeday'ın flört ettiği iddia edilirken, geçtiğimiz akşam yeni görüntüler ortaya çıktı. Nisa ve Ogeday, bir arkadaşlarının doğum gününe birlikte katıldı. İkiliden konuyla ilgili henüz bir açıklama gelmedi. Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.